Arkadaşlar tekrar merhabalar. Yeni bir Almanca hikaye kitabı okuma etkinliğinde tekrar birlikteyiz. Muş'tan herkese sevgiler, saygılar. Okuyacağımız kitabımızın derecesi A iki B bir arası. Okuyacağımız kitabın ismi Das Haus an den Klippen, kayalıklardaki ev şeklinde. Kitabın okuma dosyası, ses dosyası, Almanca ses dosyası, Türkçe anlamlandırılmış bölümlerini tek sayfada hazırlayıp size sunmaya çalışacağım. Videonun altında, özellikle ilk videonun altında açıklamalar kısmında YouTube'da bu materyallerin bulunduğu linki görebileceksiniz arkadaşlar. Hemen okumaya devam ediyorum. Büyütüyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şöyle Inhalt içerik kısmı kitabımız arkadaşlar altmış dört, evet yani bir seksen sayfalık bir kitap okumaya çalışacağım. İnşallah tertemiz. Kapitel eins denen bölümden başlıyoruz arkadaşlar. Birinci bölüm Valerie. Birinci bölümün ismi Valerie. Buradan başlıyorum. Şöyle bir daha büyütelim. Hı. Arkadaşlar, Das Haus liegt an der Nordsee. Das Haus liegt an der Nordsee. Yani bu ev, bu ev Kuzey Gölü'nde. Mesela Kuzey Gölü diye mesela bir yer var arkadaşlar demek ki. Yani e, öyle bir özel isim Nordsee, e, Kuzey Gölü'nün kenarında bulunmakta. Es ist groß, büyük und alt ve eski bir ev. Das Haus an den Klippen nennen es die Leute. Yani insanlar bu evi, bu evi arkadaşlar Das Haus an den Klippen, kayalıklardaki ev diye nitelendirmekte, isimlendirmektedir. Dort, orada, orada in der Nähe einen, eines kleinen Dorfs bei Husum, orada Husum'un yanında bulunan küçük bir köy, köyün kenarında. Bakın Dorf köy demek arkadaşlar. Husum'da, Husum özel bir isim arkadaşlar, bir yer ismi. Husum'da bulun, Husum, Husum'un kenarında bulunan, yani Husum'un yanındaki küçük bir köyün yanında arkadaşlar bu ev. Ganz im Norden Deutschlands. Hemen hemen Almanya'nın Almanya'nın kuzeyinde. Ganz im Norden Deutschlands. Almanya'nın kuzeyinde. Evet. Wohnt Valerie, Valerie mit ihrer Mutti. Yani orada Valerie annesiyle birlikte yaşamaktadır. Değerli arkadaşlar buradan geliyorum şuraya. Valerie ist nicht nur intelligent. Valerie sadece akıllı bir kız değil. Sie sieht aus, sie sieht, sie sieht auch gut aus. Aynı zamanda da iyi görünen bir kız, yani güzel bir kız. Sie sieht auch gut aus. Yani güzel gözüken, güzel gözüken bir kız. Sie hat blaue Augen, mavi gözleri var und dunkle Haare ve siyah saçları var. Sie ist groß, uzun boylu und schlank, ince yapılı. Sie besucht das Gymnasium in Husum. Husum'daki gimnazyum okuluna gitmektedir. Yani gimnazyum e, sınıfında bulunan bir okula gitmekte arkadaşlar. Sie lernt gern, öğrenmeyi sever. Und sie ist, sie ist gut in der Schule. Ve okulunda da iyi. Yani notlar bakımından iyi, çalışkan bir kız.
Aber sie ist nicht glücklich. Fakat kendisi yani şanslı bir kız değil. Yani mutlu değil anlamında diyelim arkadaşlar. Sie ist nicht glücklich. Kendisi mutlu değil. Sie und ihre Mutti sind allein. O ve annesi yani yalnızdırlar. Yani ikisi birlikte, başka kimseleri yok. Yani komşu falan yok. Onları ziyaret eden kişi yok anlamında. Sie und ihre Mutti sind allein. İkisi birlikte yalnız yaşamaktadırlar. Niemand besucht sie in ihrem Haus. Yani kimse onları evinde ziyaret etmemektedir. Die Leute sagen, es spukt. Yani insanların söylediğine göre orası, yani bunların yaşadığı ev arkadaşlar lanetli. Spukt lanetli demek. Değerli arkadaşlar, diğer sayfaya geçiyorum. Evet. Şöyle geldim. Yani orasının lanetli olduğunu söylüyorlar. Nachts, nachts yani geceleyin, geceleyin geschehen dort seltsame Dinge. Yani orada bazı şeyler olmakta. Yani geceleri bazı şeyler oluyor orada. Nachbarn hören Schreie. Yani komşular, yani bu evin yanında, yani biraz uzağında bulunan mesela komşular, komşular hören Schrei, yani çığlık sesleri duyuyorlar. Sehen Lichter ein- und ausgehen. Işıkların yanıp söndüğünü görüyorlar. Einmal hat es dort auch gebrannt. Bir keresinde de orada yangın çıkmış. Einmal hat es dort orada auch gebrannt. Yani yangın çıkmış. Es muss ein Geheimnis geben. Yani orada bir sır var, orada bir gizem var anlamında. Geheimnis, sır, gizem demek arkadaşlar. Zaubereiten, sagen die Leute. Yani orada demek ki yani e, böyle sihirli, sihirli yani cadıların yaptığı ayinler var diye insanlar söylemekte. Da wohnt eine Hexe. Orada bir cadı yaşamaktadır diye söylüyorlar insanlar. Valerie spricht niemals darüber mit niemandem. Valerie yani bu konu hakkında bakın niemals darüber yani bu konu hakkında kimseyle hiçbir zaman konuşmamakta. Die Leute reden viel, reden viel. Die Leute reden viel, sagt ihre Mutti. Annesi de insanlar bu konuda çok konuşuyor. Bakın die Leute reden viel, sagt ihre Mutti, annesi söylüyor. Du musst du selbst sein. Yani sen kendin olmalısın. Yani e, diğerlerine takma anlamında. Aber sie macht sich auch Gedanken. Fakat kendisi de mesela bu konuyu düşünmekte. Çünkü çünkü Valerie ist immer allein. Çünkü Valerie devamlı yani her zaman yalnız. Viele gehen ihr aus dem Weg. Viele gehen ihr aus dem Weg. Yani birçok insan mesela yani yolundan önünden geçmektedir anlamında.
Auch wer nicht an Hexerei und Spuk glaubt, spricht nicht oft mit Valerie. Yani her kim, her kim yani bu Hexerei yani cadılıkla, Spuk, lanetle alakalı mesela düşünce içerisindeyse yani kimse mesela spricht nicht oft mit Valerie, yani Valerie ile pek fazla konuşmazlar. Yani insanlar mesela bunları düşündüğünden dolayı Valerie ile pek fazla konuşmazlar. Çünkü denn sie ist schüchtern, schüchtern yani kendisi de utangaç. In der Klasse spricht sie nur leise. Yani kendisi sınıfın içerisinde çok yavaş, çok sessiz konuşur. Und in der Pause sitzt sie ein Buch in der Hand. Ve yani teneffüs arasında da kendisi elinde bir kitapla arkadaşlar allein auf eine Bank, bir bankta oturur. Yani okul bahçesinde elinde bir kitapla bir bankta oturur. Und sieht ve okur. Wie die anderen reden und lachen. Sieht yani bakar anlamında, özür dilerim arkadaşlar. Yani bir bankta oturur bakar. Wie die anderen reden und lachen. Yani diğer insanların mesela gülüşüp e, konuşmalarını izler anlamında. Bu şekilde. Değerli arkadaşlar buradayım. Manchmal sieht jemand sehen. Bazen insanlar ona bakar. Manchmal sieht jemand sehen, dann wird sie ganz rot. Sonra kendisi yani yani ona bakıldığını gördüğünde demek ki kendisi kıpkırmızı olur arkadaşlar. Kızarır. Valerie ist in ihrer Welt gefangen. Yani Valerie ist in, ihr, in ihrer Welt gefangen. Yani kendi dünyasına hapsolmuş bir insan. Valerie. Die anderen leben. Diğerleri de kendi dünyalarında sanki. Yani diğerleri de kendi hayatlarını yaşıyorlar. Değerli arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyorum. Kitabımızın halen birinci bölümündeyiz. Birinci bölümün birinci partını bitirdim. Değerli arkadaşlar, henüz daha ikinci bölüme geçmedim. Böyle kısa kısa videolarla size ulaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Lütfen takipte kalın.